Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Çin hani siz bana Çin diyorsunuz ya.
Bugün ben sizinle birlikte nasıl oturmayı açmadan Minecraft'ta bir sürü yaratıcı
Ay bu ne? Çin'e benziyor anne.
Anne, anne.
dünya ve kendi karakterimizi nasıl görebiliriz?
Bir
Bunu hepimiz öğreneceğiz şimdi.
Ne? Gel gel burada.
Ben sana bakın, daha oturmayı açmadım.
Gel burada.
Hileli yüklediğim gibi oyuna giriyorsunuz.
Bir şey istemez değil.
Evet, oyuna giriyorsunuz.
İbo sen yatar da biz parka gidelim.
Ben geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, kendim ben şey yapacağım, yaratıcı.
Görüşü gül gelmeyecek değil mi anne?
Ben gelecek.
Şu kaleme basıyorsunuz.
Anne gözüm gelmeyecek.
Anne Memeyi de çağıracağım.
Şurada normal hayatta kalma mod ya da
Biz tek. Ruf ruf.
Gözüm gelecek.
yaratıcı mod var. Yaratıcı mod zor mu kolay mı?
Anne. Anne. Serra abla gelecek.
Kolay.
Gelsene.
Evet arkadaşlar, dünyanızı kopuyor.
Yetişin.
Gelsene.
Siz burada da dünyanızı siliyorsunuz.
Babası evde bırakmıyor.
Ben silmeyeceğim. Evet arkadaşlar,
Biz orada da yeter güle gideceğiz.
Bırakıyor.
sırada nasıl görüyoruz? Evet, bu da ikincisi.
Anne vallahi.
Hemencik gel. Evet arkadaşlar,
Nerede?
Anne, anne bu işe
ayarlara giriyoruz.
Bu burada.
gidiyor.
Anne diyor.
Evet, ben geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, burada en üstte videolar
Hadi
Sanki güzel değil.
kısmı var. Burada şu en sondaki giriş ve kendinizi görebilirsiniz. Arkadaşlar yorumlarda hiç bana yorum
Çünkü
Kocaman saç kimi?
atmıyorsunuz. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, yine size gidip bir tane bir şey daha göstereceğim.
Ha.
Şimdi kullanmadığımız dünya olalım.
Sinek var. Sinek o değil arkadaşlar.
Bu dünya kullanmıyoruz.
Anne nasıl böyle vurulmaz, vurması gerekiyor.
Mesela dünya silebiliriz. Bakın, sildik.
Aslında böyle dikkatliyle vuracak.
Yeni dünyada açabilirsiniz şuradan.
Aslında aslında böyle vurması gerekiyor. Bak böyle.
Derya.
Böyle böyle.
Evet arkadaşlar, burada sildik.
İmi.
Böyle vurması gerekiyor.
İmi. İmi.
O zaten boş yeni dünyada.
İmi. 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 İmi.
Evet, şöyle bir şey.
Yavaş.
Gerçekten var. Kanalıma abone olmayı, butona basmayı unutmayın.
Bana koyuyorlar.
Bu akşam yayındayım.
Ben vurdum.
Lütfen kanalıma abone olmayı, butona basın. Görüşürüz.